Rüyada otobüs görmek, anlamları ve yorumlar. Merhaba sevgili izleyiciler. Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu like etmeyi unutmayın. Bugün, rüyalarımızın gizemli dünyasında yolculuk yaparken, sıkça karşılaşılan bir sembol olan otobüsü ele alacağız. Rüyada otobüs görmek, çeşitli anlamlar içerebilir. Haydi, bu anlamları birlikte keşfedin. Birinci, toplu hareket ve ilerleme. Otobüsler genellikle birçok insanı bir araya getiren ve belirli bir hedefe taşıyan toplu taşıma araçlarıdır. Rüyada otobüs görmek, sosyal ilişkilerde ilerlemeyi, bir grup içinde yer almayı veya belirli bir hedefe doğru toplu bir şekilde ilerlemeyi simgeliyor olabilir. İkinci, hayat yolculuğu ve değişim. Otobüsler, belirli bir rotada seyahat eden araçlardır. Rüyada otobüse binmek veya izlemek, kişinin hayatındaki bir döneme, değişime veya yolculuğa işaret edebilir. Bu değişiklik pozitif veya zorlayıcı olabilir. Üçüncü, kontrol ve yönetim. Rüyada otobüs kullanmak veya otobüsü yönetmek, kişinin hayatında kontrolü elinde tutma veya yönlendirme arzusunu temsil edebilir. Otobüsü kullanmak, kendi kararlarınızı alma isteğinizi simgeliyor olabilir. Dördüncü, yol arkadaşları ve ilişkiler. Rüyada otobüste diğer yolcularla etkileşimde bulunmak, sosyal ilişkilerdeki etkileşimi ve yol arkadaşlıklarını simgeliyor olabilir. Bu durum, yeni insanlarla tanışma veya mevcut ilişkilerde derinleşme arzusunu temsil edebilir. Unutmayın ki rüya yorumları kişiseldir ve herkesin deneyimleri farklıdır. Bu metin, genel rehberlik amaçlıdır ve özgürce kullanılabilir. Umarım rüyalarınız size ilginç ve anlamlı mesajlar ileterek keyifli bir yolculuk sunar. İyi rüyalar.